Herkese merhaba arkadaşlar, sizlere Survivor ile ilgili yaşanan son gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. Survivor All Star'da şok gelişme. Sude Burcu gidiyor, Ayşe Yüksel geliyor. Survivor All Star 2022 ile ilgili herkesi şaşkına çeviren iddialar ortaya atıldı. Sude Burcu'nun diskalifiye olacağı yerine Ayşe Yüksel'in geleceği öne sürüldü. İşte detaylar. Son dönemde Survivor All Star'ın en çok konuşulan isimlerinden biri olan Sude, Mert Öcal ile olan ilişkisi ve bu ilişkide yaşanan tuhaf olaylar sebebiyle adından sıkça söz ettiriyordu. Son bölümde yarışmaya gelmeden önce Mert ile yan yana oldukları belirten Nisa, Mert'in Sude'yi Makbule Şakalakoğlu ile aldattığını ve iki kadını birden idare ettiğini belirtti. Sude'ye bağırmaya başlayan Nisa, daha havaalanında seni seviyorum dedi. 10 saniye sonra senin yanına geldi, bunun üzerine Sude'den hiç beklenmedik bir karşılık geldi. Olayın farkında olduğunu ima eden Sude, Nisacığım bu çok özel bir konu. Sen benim neden devam ettiğimi bilemezsin. Daha önceden benim 8-9 ay bu adamla neler yaşadığımı bilemezsin ifadelerini kullanınca sosyal medya adeta yıkıldı. Ancak asıl bomba sonradan patladı. Sude'nin yarışmadan diskalifiye olduğu öne sürüldü. Yerine ise Ayşe Yüksel'in yarışmaya dahil olacağı belirtildi. Survivor All Star 2022 ile ilgili yaptığı tahmin ve ifşalarla ün yapan o sosyal medya hesabı Sude Burcu'nun kalçasındaki sakatlıktan ötürü yarışmaya devam edemeyeceğini ve yarışmadan diskalifiye olacağını iddia etmişti. Bu iddialara yenileri eklendi ve Sude'nin yerine Ayşe Yüksel'in yarışmaya dahil olacağı belirtildi. Tüm bu iddialar sosyal medya gündemine bomba gibi düştü. Acun Ilıcalı'nın da Ayşe Yüksel konusunda çok istekli olduğu ileri sürülüyor. Survivor All Star öncesi kendisine Acun Ilıcalı tarafından bizzat teklif geldiğini söyleyen Ayşe Yüksel'i sağlık sorunları nedeniyle bu teklifi kabul etmediğini ifade etmişti. Ancak geçtiğimiz günlerde bir açıklama yapan Ayşe Yüksel, All Star'ı gözünde çok büyüttüğünü ancak gözde büyütülecek kadar zor bir sezon olmadığını ifade etti. Tüm bu gelişmelerden sonra Ayşe Yüksel'in yarışmaya gelebileceği iddiaları güçlenmiş oldu. Ayşe Yüksel'in yanı sıra geçen sezonun flash isimlerinden biri olan Dora'nın da Survivor All Star 2022 kadrosuna dahil olacağı ve yarışmaya hem parkur performansı hem de reyting anlamında çok şey katabileceği belirtildi. Bu sezon büyük eleştiri alan Survivor'u canlandırmak ve özellikle yüksek performans sergileyecek isimlerle görüşen Acun Ilıcalı'nın son çare olarak Turabi'yi bile çağırabileceği konuşuluyor. Yorumlarınızı ve düşüncelerinizi bizlerle paylaşmayı unutmayınız.